Tamam, girelim.
Of, bismillah, ne oluyor? Şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz, değil mi Hiranur?
Evet.
Ee, şimdi pasta bölümünde kalmışız sanırsam.
Pas. Abi, mumun yerine patlayıcı koyacağız.
Evet. Mumun yerine patlayıcı koyacağız, tamam.
Evet, bir de onu bantlı
Ee, şimdi bak buraya bir tuzak koymuş.
ay kapanı.
Allah Allah. Seni gidi cadı teyze. Aa, pastamız orada. Şimdi ne yapsak ki, bu buraya mı dönecek Hiranur?
Evet.
Lan direkt koşmaya başladı Hiranur. Gel bakayım cadı teyze.
Gel gel. Göremiyorum.
Bunu niye koymuyorum yere? <laughs> Bastıracaktım üstüne. Neyse o dursun. Tamam, o bizi kovalamaya çalışırken oradan kaçarım.
Abi kapının kapının önüne koysaydın basardı.
Evet. Şimdi şu camdan bir giriş yapalım biz, değil mi?
Evet. Abi dikkatli ol.
Selam ya çılgın öğretmen. Duymaz değil mi beni?
Du duymaz. Abi!
Ne demek duymaz ya? Direkt koşuyor Hiranur.
İyi de görüyor, o yüzden koşuyor.
Tamam hadi görmesin, git hadi git. Git nereye gidiyorsan git de ben öyle gideyim hadi. Hadi bakayım. Bak bak tipe bak, Hiranur nasıl gidiyor ya?
Evet ya.
Pembe pembe giymiş bir de.
Kıvırt kıvırttıra kıvırttıra gidiyor.
Saçlara bak. Vallahi ya. Şimdi yavaş yavaş gideyim mi? Yine görür mü beni?
Görür.
Görür mü?
Onun arkasında da şey var.
Gitti herhalde.
Saçın dışında göz var. Gitti. Onu al. İlk, abi ilk o renk değil ki, mavi o.
Ha?
Mavi o.
Dur alayım şunları. Bunlar ne ki? Ben bunları mı koyacağım? Bunları koymayacağım ki.
Yo. Abi onları koymayacaksın. Patlayıcı alacaksın mutfaktan.
Mutfakta mı?
Evet.
Tamam dur.
Tam pasta.
Mutfağa gideyim diyecektim. Yine geliyor Hiranur.
Tam pastanın koyduğu yerinde.
Tamam.
Yanında.
Ee, mutfağa nasıl gideceğim? Mutfak orada.
Ee...
Şu öğretmenci kapıdan içeri girsin, gidiyorum, tamam mı?
Abi abi mutfağın da kapısı var dışarıda.
Ha. Var mı?
Var.
Tamam, o içeri girdi, ben şimdi gideyim. Ha, o kitabını okuyor, tamam.
İşte içeriden içeriden gidebilirsin.
Tamam tamam, kitabını okuyor. Eyvah geliyor.
Abi aç kapıyı abi. Ona kapat şu kapıyı.
Kapatamadım Hiranur.
<laughs>
Nerede patlayıcı?
Sa ay sa orada değil ki.
Nerede?
Lan.
<laughs>
Kapıyı gördü, bana mı geliyor?
Ha, sehpalar var ya, onların üzerinde.
Geri gidiyor.
Bak oralara.
Tamamdır.
Oraya koymadılar. O patlayıcı mı abi?
Bu patlayıcı olduğunu pek sanmıyorum.
Zaten değil.
Bu mu?
Hayır.
Aa, cam var. Hani Hiranur nerede?
Ya.
Dolapların içinde mi?
Hayır. Bak şu tarafa doğru git.
Bu tarafa.
Evet.
Gittim.
Pastanın pastayı şey yaptığı yerde, koyduğu yerde ama salonda değil.
Ne diyorsun la? <laughs> Yani burada mı?
Hani pastayı aldığı yerde abi, o değil, o toz.
Toz da ya. Hani nerede yani?
Bak şurada işte.
Ha, bu mu?
Evet. Mum gibi gözüküyor aynı, değil mi?
Ha, tamam tamam.
Mum gibi gözüküyor değil mi?
Evet, aynı mum ya.
<laughs> Evet.
Tamam, şimdi bu nereye gidiyor?
Abi maviyle mavi battanını batlayacaksın.
Öğretmen nereye gidiyor? Bantlayacak mıyım?
Evet, yoksa anlar.
Tamam.
O beyaz değil ki.
Tamam.
What should I wear to the masquerade party?
Ben de şimdi
Ne giysem diyor.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
abi resimdeki kıyafeti giyecek.
Ha. Eyvah geliyor.
<laughs>
Hayır.
Ödüm.
Nasıl görüyor hemen Hiranur, gördün mü?
I will make sure you'll never bother me again.
Evet. Abi dışarı çıktı.
Ya git başımdan.
Baga girdi baga.
Baga mı girdi?
Evet.
<laughs> Düzeldi, geri gidiyor.
Ben şimdi buradan bir tane bölüm alacağım.
Şimdi bunun gitmesini bekleyelim ve direkt koşacağım Hiranur.
Öf ya, orada durdu.
Ne yapıyor?
Abi merdivenlerden yukarı çıkarken sana pek inanma,
Ha.
Why hold a singing competition?
U dönüş yapabiliyor.
No one can sing better than I.
Gitti pastanın önüne oturdu direkt ya.
Abi asıl sen şunu dene.
Ha.
Merdivenden çıkarken ona pek inanma. U dönüş yapabiliyor.
Geri mi koşuyor?
Evet, U dönüş yapabiliyor.
Hı, tamam Hiranur şimdi gitti galiba.
Yo, orada bizi görebilir.
Bence görmez.
Ben de gör.
What should I wear to the masquerade party?
Ya manyak mı bu ya?
Niye gitti aynı şeye bakıyor ya?
Of course, <laughs> I can look good in
Evet.
Bu nasıl bir
everything.
Çılgın bir.
öğretmen yani, anlayamadım pek.
Evet. Ben de şimdi bir tane daha bölüme girdim.
Nerede Hiranur?
Bilmiyorum. Televizyonu yap.
Yapayım mı?
Oh, there's a competition going on.
Aa, yapıyorum.
Well, of course I
Bassan batı onu.
Tamam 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 yaptım.
<laughs>
Yaptım Hiranur.
Time to party!
Time to party diyor.
Çem
Sözde parti yapacak ama ben onun pastasını mahvettim.
Evet.
Şöyle patlayacak yüzüne mi? Yüzüne patlayacak.
Abi hey, asıl diğer ki bölümde
Ha. Aha Hiranur.
Happy birthday to Me, la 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 la.
Kendi doğum gününü kutluyor bak.
Happy birthday to me.
Evet. Abi
La
Bak bak bak.
buradan, abi buradan da duyabilir bak.
la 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 la.
Aha, Hiranur yüzüne patladı tüm pasta. <laughs> Tüm pasta yüzüne patladı ya. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz.
Ben
Şimdi örümceği bulacağız Hiranur, değil mi?
Evet. Abi örümceğin hangi odada olduğunu biliyorum.
Nerede?
Yukarı katta.
<laughs> Yukarıda mı?
Evet.
Tamam dur yukarı.
Ama o da yukarı çıkıyor.
O da yukarı gidiyor ama dur şimdi hallederiz biz.
Abi böyle odada örümcek ağları gibi bir şey var ya.
Ha.
Abi, abi.
Ha, o sağ şurada.
O da şurada. Aa burada burada.
Aa, burada bir yerde mi?
Evet bak şurada.
Aha, örümcek.
Abi onu alma ama elini ısırır.
Nasıl alacağım?
Eldiven, eldiven bulman gerek.
Eldiven bulacağım.
Evet.
Aa, eldiveni nasıl bulacağım?
Eldiveni hangi olduğunu biliyorum.
Fabulous today.
Hani yapışkanlı olan yer vardı ya.
Yapışkanlı olan yer mi?
Evet. Hani böyle bir tane sehpa var. Onun üstünde yapıştırıcı var.
Aşağıda mı?
Hayır, yukarıda değil.
Ha, yukarı, yukarı katta mı yine?
Evet.
Tamam, yani odaları gezeceğim yine.
Evet. Burası banyo, burada nasıl olabilir?
Tamam tamam dur.
<laughs> Burada da değil.
Değil mi?
Değil.
Tamam gidelim.
Ay bismillah, ne oluyor? Şurada.
Ay! Oh!
What are you doing in my
Hayır ya. Ya Hiranur ya.
Bak gördün mü nasıl yakaladı?
Vallahi ya Hiranur çok korktum ya.
Boğazını. Orada mı bekliyormuş?
Öf, orada bizim çıkmamızı bekliyormuş.
Canım gitmeyecek.
Oha. Aa Hiranur bu mu? Bunu mu almam?
Evet, eldiven eldiven.
Aa, eldiven.
Bu arada diyordum.
Şimdi örümceği bulacağız.
Örümcek yine aynı odada bu arada.
Örümcek yine aynı yerinde tabii ki.
Evet, tabii ki de. Ama
Tabii ki de aynı yerinde. Ama bu kadın nerede Hiranur? Bu öğretmen nerede?
boya.
Ha.
Abi. Biz onları boyayacağız.
Neyi boyayacağız?
Boya buldum çünkü. Kırmızı boya.
Dur, örümceği al. Örümceği al.
Sen alıyorsun, ben almıyorum. <laughs>
Şimdi kitabı nerede? Kitabı da alt katta değil mi?
Kitabı abi burada da bir tane kitap olabilir bu arada.
Ha. O bize doğru geliyor Hiranur.
Abi öğretmen üç tane kitabı var ya aynı.
Ha. Üç tane mi? Ama aşağıdakine şey yapacağız değil mi? Bu bana doğru mu geliyor?
Yani
Ben mi yanlış görüyorum?
bize doğru geliyor.
Ay Allah'ım ya. Sen bir git.
Kaç lan. Abi buradan aşarsan canın gider. Çünkü benimki gitmez ama.
Tamam, buradan aşağı şeyle indim. Sen bu yukarıdayken hazır. Ben gideyim hemen. Lan bak yine o ayı tuzağını koymuş. Basacaktım az kalsın. Acaba şurada bir yerde. Bura mı?
Orası.
Oh boy, I just can't
Ah evet evet. Tamam doğru buldum.
Abi eğer ki televizyonun oradaki yerine koysaydı örümcek oradan fırlıyor.
wait to see how that novel ends.
Fırlıyor mu?
Evet.
Tamam.
Orası yanlış kitap çünkü.
Tamam şunu bırakalım ve ben kaçar.
Bu öğretmen zengin.
Şimdi öğretmen de gitsin. O kitabı açsın. Hadi bu öğretmen daha niye oturamadı ha? Ha tamam oturdu.
Is that all you have, loser?
Otur.
Loser diyor. Aa Hiranur yanlış şey koyduk.
Aa, ama ben nasıl sanıyordum?
Tamam şimdi tekrardan gidiyorum Hiranur.
Always be my favorite show.
Bak yukarıdan eldiveni ve örümceği alacağım.
Ya,
Alt kattaki odaya yerleştireceğim.
abi bu öğretmen manyak, sana üç tane kitabı var dedim ya.
Efendim.
Abi dur.
Bir sürü kitabı var.
Orada bir şey vardı.
Dur dur şu eldiveni alayım ben.
Abi eldiveni al da ilk gittiğin oda var ya.
Ha.
Böyle bilgisayarlı oda. Orada bir şey vardı.
Evet.
Ona bak baksana.
Tamam dur bakayım.
Ben orada Orada değil.
Bakayım bakayım ne var? Şu oda mı? Bu oda da değil.
Orada değil. Şurada.
Ne var? Bak burada da kitaplar var ama bu kitaplar da değil.
Kitap. Evet. A abi öbür bundan bir tane daha oyun oynayacağız bu arada sonra.
Hı. Tamam. Hop. Gel bakayım örümcekçik.
İyi, e, iyi,
Örümceği aldık. Şimdi şuradan aşağı ineyim ben, tamam mı? Yok pardon. Bu taraftan gidip şu camdan aşağı ineyim.
oradan git yoksa abi hemen in yoksa o da üst katta.
Hı. Üst katta mı?
Evet.
Tamam ben zaten şu camdan girip koyup çıkacağım. Aa bak şurası değil mi? Tam da burada. Aha işte bu kitap. Yani işte bu kitap. Ve koydum ve
Koy.
Oh
kaçtım.
Niye bakmadın vay be?
boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Aa, o işte Eleanor.
<laughs>
Televizyonlu oda o işte. Niye böyle kandırıyorsun?
İyi de benim oynadığım da o değildi.
<laughs> Tamam. Demek ki sen yanlış hatırlıyorsun.
Ama ben şimdi onu oynadım zaten.
Tamam. Hmm. Buraları keseceğim.
Abi.
Hmm.
Ya birbirimizi görebiliyor muyuz acaba? Bence görebiliyoruz ama
Yok lan nasıl göreceğiz?
aynı bölüm oynarsak görebiliriz.
Hayır bu tek kişilik bir oyun.
<laughs> Aynı şeyden oynamadığımız için.
Hı hı.
Bilgisayardan oynasak da göremeyiz.
Tamam şimdi şimdi oturacak Hiranur.
Abi sessiz olsana.
Niye?
Is that all you have, loser?
Aa kitabını açtı okuyor. Yine mi yanlış şey koyduk?
Ne? Abi! Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben seni yönlendiriyorum da.
Ee, yanlış yönlendiriyorsun işte.
<laughs> Evet. Abi bu oyunda bir saçmalık var.
Ne?
Hayır yani şimdi televizyona odayı gösteriyor bize ama başka bir oda odada koyuyoruz.
Evet.
Bu nasıl bir şey yani bu?
Salak. Aa bak şu oda işte. Orası hangi oda ama?
Abi bir tane oda var. Orada gözlük olması gerek ama. Gözlüklü olmayan odalar olmamış oluyor.
Dur gideyim bakayım.
Bak.
Şuradan bir yerden geldi o değil mi?
Evet.
Gitsin ben bir ineyim. Bir ineyim bakayım.
Abi.
O odalardan birinde ama hangisi?
Abi bak. O resimli odada. O şu odada bak şurada. Burası.
Aha.
<laughs> Bak burada da kitap var.
Kaç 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 geliyor geliyor Hiranur.
Abi.
Ha tamam.
Wait to see how that novel ends.
Ben sana ne dedim? Üç tane var dedim.
Üç tane varmış gerçekten de. Tamam bu sefer doğrusunu yaptık tamam.
Evet ya. Bu oyunda saçmalık ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Sonunda doğrusunu yapabildik yani.
Hayır yani televizyonda odaya gösteriyor ama başka bir odaya koyuyoruz.
Evet. <laughs>
Saçmalık bu yani. Abi Bodrum'a girdim.
O bodrum kat varmış.
Bodrum. Bodrum.
Burada neler var?
Abi bir tane oyunda da bir tane bölümde de buraya Noel Baba'yı ve bir tane başka bir şey gösteriyor.
Ha. Hı. Hı.
Paylançoyu hapsediyor ama ikisi aynı oda değil.
En sonunda oturdu ve en sonunda
What on earth is that on
<laughs>
zıpladı kafasına. <laughs> Allah'ım ya. İkidir deniyoruz.
Bu da sana iyi bir ders olsun.
Yanlış şeyleri yapıyoruz Hiranur.
Evet, o da ona bir ders olsun.
Oh, sonunda bu bölümün de sonuna geldik Hiranur. Sonunda bu bölümün de sonuna geldik yani. Video.
Evet.
Yo, <laughs> Hiranur konuşamadım dur. Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar.
Hadi.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı.
Unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.